Arkadaşlarım boynuzlarım olduğu için benimle dalga geçiyor.
<laughs> İnek gibi olmuşsun Samet abi.
Boynuzlarına binsek bizi gezdirebilir misin? <laughs>
Çok sinirlendim ve her sinir barım dolduğunda evrimleşiyorum. İlk olarak modifiyeci Erkan'dan başlayalım. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gördüğünüz gibi bu videomuzda The Deer Wendigo'ya dönüştüm ve intikamlarımı sırayla alacağım. Ve burada Erkan'ın yapmış olduğu güvenli bir ev var. Aslında pek de güvenliye benzemiyor. Toprak, tahta ve taştan bloklar kullanmış. Şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Acaba tuzak olabilir mi? Çok fazla yaklaşmıyorum. Bloklara bakalım. Sizler de yerleri iyi inceleyin. Eğer ki bir tuzak varsa buradan kaçmamız gerekecek.
<laughs> Evim çok güvenli oldu. Ezik Samet hayatta giremez ya. Ayrıca girse bile traktörümle kaçarım.
Arkadaşlar tuzak yok. Ama bu duvarları nasıl kırabilirim? Boynuzlarım. Doğru. Boynuzları kullanarak içeri girmeyi deneyeceğim. O zaman boynuz gücü. Evet sen benimle dalga geçersin ha?
Samet bura ne işin var burada?
Ne var yani boynuzlarım varsa? O zaman sana da kafa atarım lan.
Beni yakalayamazsın.
Sana da kafa atarım lan. Al bu kafa gücünü. Al bunu. Lan. Kırarım burayı. Dağıtırım ha. <laughs> İşte birinci intikam tamamlandı. Galiba dönüşüyorum. Oh! Arkadaşlar şu tipime bakın. Gerçekten çok güçlendim. Sırada Mahmut Dede var.
Demir bloklardan güvenli bir ev yaptım. Samet hayatta giremeyecek. <laughs>
Şimdi Mahmut Dede'nin yapmış olduğu güvenli demirden alana geldim. Oo, şuraya bakın arkadaşlar. Kamera sistemleri ve çelik kapı yapmış. Ben de Wendigo'yum be. Duvarları kırma yeteneğim var. Kıracağım bu duvarı. Nasıl? Nasıl? Boynuzlarımın gücü yetmiyor arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Kapıyı kırarım lan. Arkadaşlar olmuyor ya, olmuyor.
Samet buraya hayatta giremeyecek. Demirler kırılmaz demiştim.
Arkadaşlar yeni yeteneğimi denemem lazım. Evrimleştim ve artık yeni yeteneğim. Ha! Aha! İşte duvar arkasını görebiliyorum. İçeride bir tane golem, bir tane daha golem, iki golem. Burada da kesin Mahmut dedi arkadaşlar. Tamam, siz göreceksiniz. Duvarları kıramadığıma göre TNT yapmam lazım arkadaşlar. Bize kum ve barut lazım ama öncesinde odun toplamalıyız. Crafting table'ımızı yaptık. Bir tane balta, bir tane kazma, bir tane de kürek şu anlık yeterli. Şimdi deniz kenarına geldim. Kum ve barut toplamamız lazım arkadaşlar. TNT yapmak için bu eşyalara ihtiyacımız var. 13 tane kum şimdilik yeterli. Aha! İşte bir Creeper. Creeper'lar The Deer Wendigo'nun gücünü henüz bilmiyorlar. Arkadaşlar izleyin. Yeni gücümü siz de bilmiyorsunuz. Uaa! Oğlum senin tek yemen lazımdı. Niye tek yemiyorsun? Birazcık daha güçlenmem lazım galiba arkadaşlar. Tek atamıyorum. Ama olsun. Yine de öldürdüm. <laughs> Size de böyle bölerim he. İşte barut ve kum hazır. Şimdi TNT yapımına geçiyoruz. Ne? Barutlarım yetmiyor. O zaman daha fazla creeper alamalıyız. Gelin buraya creeperlar. Allah patladı kardeşim. Niye patlıyorsun ya?
İşte tamam. TNT'miz hazır olduğuna göre şurada ilk patlamamızı yapabiliriz. Hadi bakalım, hadi. Kır bu duvarı TNT, kır. Hop. İşte plan işe yaradı. Gel bakalım Mahmut dede. Ben de dalga geçersiniz ha. Olamaz, olamaz. Arkadaşlar orada kamp ateşi var.
Bu geyikler kamp ateşi görünce hayatta dayanamaz.
Olamaz, olamaz. Hava aydınlık oldu. Yanıyorum. Hemen ormana kaçmam lazım arkadaşlar. Ah, kamp ateşi ışığı ve güneş ışığı. En nefret ettiğim şeyler. Canım gidiyor. Ormanın derinliklerinde güvenli bir yere geldim. Burada yanmıyorum arkadaşlar.
Kırılan duvarlar için demir toplamalıyım. Beline kuvvet Mahmut.
İşte Mahmut dedeyi yakaladık. Hey yaşlı bırak. Yakaladım seni. İntikamımı alacağım.
Wendigo musun nedir? Bak belanı arama. Ben Kore gazisiyim. Kötü yaparım ha.
Kore gazisi mi? <laughs> Ya beni yenebileceğini mi sandın? Göster gücünü, ne yapabilirsin ki?
Tamam sen istedin.
Ah! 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 Beni çok sinirlendirdin şu an. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Sinir barım doluyor. Sinir barım doluyor. <laughs> Kalplerime bakın. Artık altın kalplerim de var. Gel buraya dedecik. Beni öldüremedin, daha da güçlendim.
Hayır evladım, yapma, yapma. Lütfen yapma.
Bu görevde tamam. Evrim geliyor. Şu halime bakın arkadaşlar. Mükemmel oldu. Sırada pro oyuncu var. Ama bu seferki çok daha zor. Kamera sistemleri, güvenlikler ve obsidyen duvarlar. Vay canına. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Pro oyuncu ne kadar güvenlikli bir yer yapmış. Buraya girmek neredeyse imkansız. Ama yeni yeteneğimi kullanıp içeri girmeye başaracağım. Nasıl olacak biliyor musunuz? Hey hey, güvenlikler, güvenlikler.
Kim var orada? Sakın buraya yaklaşmayın. Seni öldürürüz.
Ha, yiyorsa gelin, yiyorsa gelin. Evet arkadaşlar, şimdi onları ormana çekeceğim ve tenhada işlerini bitireceğim.
Dur dur. Nereye gitti bu ya? Görebiliyor musun?
Hayır ya, göremiyorum. Galiba kaçırdık.
Olamaz olamaz. Patrona ne söyleyeceğiz?
<laughs> Arkadaşlar şu an beni göremiyorlar ama sizlere planı anlatıyorum. Bu kontrol cihazı sayesinde onları kendi adamlarım yapacağım. Nasıl olduğunu izleyin şimdi. The Deer Wendigo. Şunlara bakın arkadaşlar. İşte artık benim adamımsınız.
Emret patron. Ne istersen yapalım.
Emredin efendim. İstediğinizi yaparız.
Şimdi sizlerden isteğim o güvenlikli evin içine girip etrafta her yeri bana göstermek.
Emredersin patron.
Efendim biz geldik. Kapıyı açar mısınız?
Arkadaşlar güvenliğin bakış açısından her yeri izleyebiliyorum. Ha, pro oyuncu geldi. Bakalım kapıyı açacak mı?
Efendim biziz. O geyiği kovalayıp işini bitirdik efendim. Dinlenebilir miyiz biraz?
Ha, pro oyuncu izin verdi arkadaşlar. Dur. Oo, etrafı inceleyelim. Şurada bir bilgisayar var. Ve anahtar var arkadaşlar. Bir sürü sandık. Pro oyuncu yukarı çıkmışken şöyle şuraları biraz karıştıralım. Bu sandıkta neler var? Bu sandıklar boş. Ama anahtarı almamız lazım içeri girmek için.
Efendim efendim çok önemli haberim var.
Ne yaptın, ne yaptın? İçerinin giriş şeylerini bulabildin mi? Şifresini falan ne var?
Efendim gizli bir anahtar var. Fanusun içinde. Kırılmıyor.
Anahtarı nasıl alamazsın ya?
Ama güzel bir haberim var. Çünkü fotoğrafını çektim. Bakın.
Aa, çok iyi. O zaman hemen Çilingir'de bu anahtarın aynısından yaptırmam lazım. <laughs> Çilingir, Çilingir mi burası?
Evet efendim, hoş geldiniz. Çilingir İsmail'e hoş geldiniz. Çin çin çin, Çilingir İsmail.
Ya İsmail Bey, İsmail Bey. Her neyseniz şu fotoğrafı görüyor musunuz ekranda çıkan?
Ha, evet görüyorum.
İşte bana bu anahtardan lazım.
İstediğin anahtardan bizde yok.
Ya kardeşim nasıl yok ya? Burada bir sürü anahtar var. Benim istediğim yer yok ha. Nasıl yok?
Kardeşim yok diyorum, git buradan. Allah Allah.
Bak sinirleniyorum. Arkadaşlar sinir katsayım yükselirse yine bir evrim geçirebilirim. Bak beni sinirlendirme ulan. Aa! Abi dur, abi dur. Dur özür dilerim, dur dondum. Aa, sana ne oluyor lan? Sen nereden çıktın?
Git buradan dedim, git buradan.
Tamam dur ya, özür dilerim. Tamam dur. Lütfen diyorum, çok ihtiyacım var.
Tamam, sana bir şartla veririm onu.
Lan Great White White ne oluyor?
Yardım et, yardım.
Tamam tamam. Hı, hı. Siz ne yapıyorsunuz lan Joker Moker? Ha? Tefeci misiniz ulan? Tefeciler geldi arkadaşlar ya. İsmail'den büyük ihtimalle haraç isteyeceklerdi. İyisin değil mi İsmail?
Eyvallah, çok teşekkür ederim. İşte bu haydutlar bitmiyor, bitmiyor. Çakallarla dolu burası.
Tamam ya, sıkıntı yok, ben sana yardım ederim.
İşte senden isteyeceğim şey bu ya. Ormanda daha fazlası var. Hepsini öldür, ben de anahtarını vereyim.
Ya o iş kolay. Orman bizim mekanımız. Nerede lan onlar? Nerede onlar? Demek burada toplanıyorsunuz ha? The Deer Wendigo'nun gücüne bakın o zaman. Gelin buraya çakallar. Oh, oh, ne oluyor? Bak sinir katsayım yükseliyor. Ulan sen hala yaşıyor musun? Yürü git lan. Yürü git. Görev tamam. <laughs> Çilingir'den anahtarımızı aldık. Umarım işe yarar. Ha, işte çalıştı. <laughs> Güvenlik ne yaparsın ha pro oyuncu? Silahla beni vurabileceğini mi sandın? İstersen bir dene. Şu zırhıma bak, kemiklerime bak. Sence o elindeki 9 milim işe yarar mı?
Gıdıklandım birazcık. Güldüm ya. Başka silahın var mı? İstersen onu da dene pro oyuncu ha. İstersen onu da dene. Al bakalım. Sık birazcık daha. Güleyim bari. Ay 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 ay. <laughs> Yeter bu kadar. The deer wendigo gücü. Top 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 top. Bu intikam da alındı. Galiba evrimleşiyorum. İşte Titan Deer oldum.
Wings tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde.
Sırada tatlı kız var. Hı? Bu nasıl güvenli bir ev? Bildiğin pembe panjurlu ev yapmış. Galiba tatlı kız aşk hayallerindeki ev yapmış arkadaşlar. <laughs> Çünkü buraya girmesi çok kolay olacak. Diyecektim de <laughs> şuraya bakın ya. Buraya bir tuzak koymuş. Ya bu tuzağı ben yer miyim? Yemem arkadaşlar. Dandik fare tuzağı var, şuraya bakın. Ha, bir de buraya fake çimen koymuş. Arkadaşlar benim gibi zeki birisi buraya düşer mi? Düşmez tabii ki de. O yüzden içeri girip intikamımızı alacağız. Şöyle kenardan geçiyorum. Basmayayım şuraya. Hop selamun aleyküm. Aa, aa, aa! Hayır hayır, olamaz olamaz.
<laughs> Bu geyik benim ne kadar zeki olduğumu bilmiyor. Buraya asla giremeyeceksin.
Göreceksin sen. Çıkacağım buradan, göreceksin. Arkadaşlar buradan nasıl çıkabilirim ya? Bu nasıl bir tuzak? Böyle bir tuzağı ilk defa görüyorum. Gerçekten tatlı kız sandığımızdan daha zekiymiş. Şöyle altıma blok koysam blok da koyamıyorum ya. Ne oluyor abi? Kendi üstümü kapattım gerçekten. Bu nasıl bir sistem? Ya deer Wendigo'yum ben. Ha! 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 Deer Wendigo. Ha, ha, ha. Beni kimse durduramayacak, durduramayacak. Arkadaşlar daha dikkatli olmalıyız. Etrafta çok fazla tuzak var. Tatlı kız sandığımızdan daha zeki çıktı. O yüzden yeteneklerimi kullanmam lazım. Duvar arkasını gör. Oh, ne? Şuraya bakın, içeride kaç kişi var? Arkadaşlar çok kalabalık. Bu ne böyle?
Eğer o geyik içeri girmeye çalışırsa işini bitirin. Lay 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 lay.
The Deer gücü bu duvarları rahatlıkla kırar. Ah! Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım. Ah, ah, ah. Çok güçlüler, çok güçlüler.
Arkadaşlar güvenliği en üst düzeye çıkartın.
Olamaz, olamaz. Burada tuzak varmış. Ah, tuzağı kırdım arkadaşlar. Evin her tarafı tuzaklı ya. Şuradan bir yerden girebilmem lazım. Ha, ha, ah! Yeter ulan yeter. Arkadaşlar sıkıştım burada, sıkıştım burada. Ne oluyor ya? Vallahi zehirlendim galiba. Şöyle gizli bir yerden girmem lazım. Giremiyorum.
Hayatta giremeyeceksin. Ha ha ha.
Şöyle arkadaşlar, en az kişinin olduğu yerden girmem lazım. Sanırım bu taraflar çok dolu ama evin öbür tarafı, oradan girebilirim. Ha, işte girmeyi başardım. Gelin lan buraya. Wendigo, Wendigo geldi. Bunlar mı güvenlik ha? Bunlar mı güvenlik? Oh, oh. Hepinizin işini bitireceğim.
Arkadaşlar saldırın.
Bana gücünüzün yetmeyeceğini söylemiştim. Sen kaldın ufaklık. <laughs> Mermi mi bitti senin?
<laughs> İşte senin de işin bitti. Tatlı kız, sıra sende. Buraya kaçtın ha? Gel bakalım. Ha! O da ne?
Sakın bir adım daha atma. Bu bazukayla evrendeki tüm gezegenleri, hatta güneş sistemini bile yok edebiliyorum. Sana attığımda yaşama ihtimalin yok.
Ne? Ya gerçekten mi? Arkadaşlar o bozuka çok güçlü bir şeye benziyor. En iyisi biz buradan kaçalım. <laughs> Tamam ya. Allah Allah. Ben de zaten gidiyordum yani. Arkadaşlar olmadı olmadı. Bozukası varmış. O bozuka gerçekten çok güçlü bir şeye benziyordu. Ama durun durun. Benim yeni yeteneğimi henüz görmediniz. <laughs> İşte burayı değiştirdim arkadaşlar. Kendi tuzağıyla onu hapsedeceğiz. İzleyin şimdi. Hey tatlı kız. Yüreğin varsa gel beni roketle vur bakalım, gel.
Tamam, sen kaşındın.
<laughs> Benim bir şey yapmama gerek bile kalmadı. Evrim geliyor, evrim geliyor. İşte bu. Şuraya bakın arkadaşlar. İnanılmaz bir şeye dönüştüm. Arkamdan alevler çıkıyor. Yüzüm, gözlerim yanıyorum resmen. Sırada Çaylak Tuna var.
Buraya kimse giremez. Devasa duvarlar ve polis golemler sayesinde çok güvenli oldu.
Arkadaşlar buraya nasıl girebiliriz acaba? Dışarıda bedrock duvarlar var ve bayağı bir yüksek. Zıplayarak giremem. Duvarların arkasına baksak. <gasps> Bunlar ne böyle? Dev canavarlar var. Görünüşlerine bakarsak goleme benziyorlar. İşte şuradaki minik şey de Tuna. Başlangıç olarak yeni yeteneğimi denemek istiyorum arkadaşlar. İşte burada patlat yeteneği var. İçeriye şöyle ortasına doğru patlatma başlatalım. Ha! Vay! Oh! Buraya düşürdüm arkadaşlar. Tamam. Oranın içerisine düşüreceğim bunu şimdi. İzleyin. Ha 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 ha. Al bu yeteneklerimi.
Olamaz. Golemler hemen dışarı çıkıp saldırın. Onu yok edin.
Ha ha ha. Arkadaşlar çok fena sinirlendi Tuna. İçeriği patlattım çünkü bu eşya mükemmel.
Arkadaşlar işte orada. Saldırın saldırın.
İşte tuzağıma düştüler. Arkadaşlar bizde yetenekler bitmez. Şimdi sizlere ölüm vakti.
Hayır olamaz.
Saldır lan saldır. Patlayın patlayın.
Aa, hayır.
<laughs> Arkadaşlar bu yeteneğim gerçekten iyi. Oğlum ölsenize. O kadar devler ki ölmüyorlar. Paramparça ettim hepinizi. Paramparça.
Saldırın, saldırın. Öldürmeden gelmeyin. O geyiği öldürmenizi emrediyorum. Saldırın, saldırın.
Aha, neredesin sen? Geyik nerede? İşte burada arkadaşlar, koşun.
Gelin lan gelin. Kontrol cihazı. Hem canımı alamıyorlar hem de arkadaşlar kontrol cihazı ile bunları kendi takımıma alacağım.
Ha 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 ha. Arkadaşlar artık bu golemlerin hepsi benim adamım.
Emredin patron.
Beni takip edin çünkü içeriği yok etme vakti. Saldırın, saldırın, saldırın. Bu taraftar için saldırın. Lan Tuna seni de yakalayacağım. Uçuyor bu, ne yapıyor arkadaşlar? Ulan polisler gelin buraya. Ha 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 ha. İşte tek yediler. Ha, in lan aşağı, in lan aşağı. Oğlum seni yakalarsam var ya çok fena yapacağım.
<laughs> Pis geyik. Beni hayatta yenemeyeceksin.
Gel buraya, görürsün nasıl yenemeyeceğim. Ha! Ha! Arkadaşlar bedrock'ı kırabiliyorum. İn lan aşağı. İn aşağı. Kırarım her yeri ha. Kırarım. Ha! Boynuzlarım bunu. Lan sen bana ateş mi ediyorsun? Gel lan buraya. Ha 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 ha. İşte bu. Patla bakalım. Şimdi ne yapacaksın bakalım?
Olamaz. Benzini bitti.
Önce benzinin bitti. Sonra da senin işin bitti. Ha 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 ha. Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de daha fazla video çekelim. Ekranda yeni video var. Tıkla gel kanka, yeni videodayız. Bay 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 bay.